Sıradan bir gündür. Telefonunuz çalar.
Güvende misin?
Bu soru size garip, hatta tedirgin edici geliyorsa şanslısınız demektir. Ancak kötü haber şu ki, çatışmalar nedeniyle 21. yüzyılda en çok kayıp verilen yılları yaşıyoruz. Küresel Barış Endeksi verilerine göre sadece 2023'te 238 binden fazla kişi savaşlar, iç çatışmalar ve silahlı ihtilaflar nedeniyle yaşamını yitirdi. 7 Ekim'de başlayan İsrail-Filistin çatışmasının 2023 yılını ise daha karanlık hale getirdiğine şüphe yok. İsrail'in Gazze'ye dönük saldırılarının 100. gününde 10 binden fazlası çocuk, 7 binden fazlası kadın olmak üzere 24 bine yakın kişi hayatını kaybetti. 41 kilometrelik kıyıda 2,2 milyon kişiye ev sahipliği yapan dünyanın en yoğun nüfuslu kenti Gazze'de ölüm, yıkım ve sürgünün ne zaman sona ereceğini şimdiden kestirmek güç. Bir başka endişe verici belirsizlikse savaşın Gazze sınırlarını aşma ihtimali. Kızıldeniz'de Husiler Filistin'e destek amacıyla İsrail'e rota kıran ticari ve askeri gemileri hedef alırken, batılı ülkelerin öncülüğünde kurulan koalisyon gerilimi zirveye taşıdı. ABD ve İngiliz uçakları Yemen'de Husilere ait bölgelere ölüm yağdırırken, Lübnan suikastlar, İran'sa terör saldırılarıyla çalkalanıyor. Bölgede yaşanan katliamın sorumlusu olarak Washington'ı işaret eden silahlı gruplarsa ABD üslerini Irak ve Suriye'de hedef alıyor. İnsanlık sadece bugün değil, geçmişte de güvenlik eksenli meydan okumalara istenilen düzeyde yanıt veremedi. Buna karşın ABD'nin tarih sahnesine çıkması ve küresel düzeyde hakim pozisyona yükselmesiyle güvenlik krizleri dehşet verici bir çok boyutluluk kazandı. Amerikalı ünlü akademisyen ve yazar Robert Kagan, ülkesini kovboy millet olarak tanımlarken haklıydı.
If you go around the world and ask people which is the most warlike country on earth, which one do you think they would respond? The United States. Since we left the Second World War, and even before, but since we left the Second World War, the United States has been almost constantly at war in some part of the world.
Dünya genelinde 800'den fazla deniz aşırı üssü bulunan ABD'nin hatalı politikaları bugün de uluslararası düzene savaş tohumları ekmeye devam ediyor. ABD liderliğindeki NATO'nun genişleme stratejisi, karmaşık bir arka planı olan Ukrayna krizini silahlı çatışmaya dönüştürürken, tehlike çanları aynı zamanda Asya için çalmaya başladı. Tayvan adasına yapılan silah yardımları, Güney Çin Denizi'ndeki sürtüşmeler, Japonya'nın militarize edilmesi, Japonya ve Güney Kore hattındaki temaslar, NATO'nun strateji belgelerine Çin'in sokulması ve dahası bölgede NATO tipi bir yapılanma arayışları endişe verici başlıklardan sadece birkaçı. Kazanan hepsini alır anlayışı, insanlığın yüzyıllar içinde imza altına aldığı anlaşmaları boşa çıkartırken, uluslararası kurumları da işlevsiz hale getirmektedir.
Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler konusunu, müdahaleyi, insan hakları konusunu, işte meşruiyet konusunu kendine göre kullanıyor. Bu tabii onlara işte çocukları öldürme hakkı, diğer insanları farklı kılma hakkı ya da farklı davranma hakkı vermez. Ama sonuç olarak baktığımızda Amerika'nın kurallara dayalı düzen dediği düzen, Amerika'nın istediği düzen. Yani 1945'ten sonra kurulan Amerika Birleşik Devletleri dolarının rezerv para olduğu ve bütün uluslararası teşkilatların Amerika'nın güdümünde olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Rusya ve Çin de ısrarla, harika, kusura bakmayın, bu kurallar sizin koyduğunuz kurallar. Dolayısıyla bu kurallar dünyaya hizmet etmiyor. Bu kuralların değişmesi lazım. Yeni dünya düzeni dedikleri de bu.
Mevcut paradigmanın iflası, güncel meydan okumalar ve yüzyılda görülecek belirsizlik çağında insanlık yeni bir yol arayışını sürdürüyor. Uluslararası toplumun eşit ve kapsayıcı şekilde katılması gereken sürecin teorik çerçevesi ve pratik adımları ise bu kez Batı'da değil, Asya'nın kalbinde, Çin'de yoğunlaşıyor ki bu bir sürpriz değil. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olan Çin, aynı zamanda küresel büyümeye en büyük katkıyı sağlayan BRICS gibi platformlarda oyun kurucu niteliğe sahip. Üstelik Çin'in bagajında batılı ülkelerin aksine ihtilaflarda taraf olma, işgal, sömürü ve yağma bulunmuyor. Aksine Batı'nın işgal ve aşağılanma girişimlerine maruz kalan Çin, halen gelişmekte olan dünyanın bir parçası olduğunun altını çiziyor. Kısacası Pekin yönetimi, uluslararası toplumun sorumlu aktörü olmak için gereken avantajların büyük bölümüne sahip.
Kendi içindeki dönüşümleri teknolojik anlamda, ekonomik anlamda başaran ve yaklaşık 800 milyonluk bir insan kitlesini orta gelir düzeyine çıkartma başarısını gösteren bir ülke. Dünya tarihinde eşi benzeri yok bu anlamda. O nedenle Çin'in Afrika'dan başlayıp Balkanlara kadar, Orta Asya'ya kadar, Latin Amerika'ya kadar gittikçe artan etkisi Önümüzdeki dönemde de devam edecek gibi gözüküyor.
Çin bir kurtarıcı olarak görülüyor. Yani sadece burada mı Orta? Hayır. Orta Doğu dışında Afrika'da da öyle, Latin Amerika'da da öyle. Onlara işte geliyor, sömürge olarak kullanmıyor. Kredi veriyor ya da işte kredinin yanında beraber işletiliyor madenler, iş olanakları sağlıyor ve davranışları da savaş çıkartmak amacıyla gelmiyor. Savaş da çıkartmıyor ülkeler arasında.
Kavramlar olguları düzene sokan vazgeçilmez araçlardır. Pekin yönetimi bu nedenle küresel güvenlik mimarisinin inşasına kavramları tartışmaya açarak başladı. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in 2013 yılında Moskova'da dile getirdiği insanlık için ortak geleceği paylaşan topluluk mevhumu bugün hala güncelliğini koruyor. Zira Çin Cumhurbaşkanı Xi'ye göre sadece geçmişten alınan dersler değil, küresel durumun değişen manzarası da bu evrensel ülküyü güncel kılmakta. Karşılıklı ekonomik bağımlılıklar, küresel sistemin çok kutuplu hale gelmesi, salgınlar, iklim ve gıda krizi, göç dalgaları ya da siber güvenlik gibi başlıklar insanlığın aynı gemide olduğunu kanıtladı. Çin lideri Xi, 2017 yılında Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde ortak geleceğin bir seçenek değil, zorunluluk olduğunun altını çizmişti.
宇宙只有一个地球，人类共有一个家园。霍金先生提出关于平行宇宙的猜想，希望在地球之外找到第二个人类得以安身立命的星球。这个愿望什么时候才能够实现，还是个未知数啊。到目前为止，地球是人类唯一赖以生存的家园。珍爱和呵护地球是人类唯一的选择。
Xi'nin 2015 ve 2017 yıllarında Birleşmiş Milletler'de insanlığın ortak geleceğine dair yaptığı çağrılarını ilerleyen dönemde güncel sorunlara yanıt veren inisiyatifler izledi. Çin Cumhurbaşkanı ilk olarak 2021'de Küresel Kalkınma İnisiyatifi'ni ilan etti. Yoksullukla mücadele ve gıda güvenliği gibi öncelikli 8 alana yoğunlaşan Küresel Kalkınma İnisiyatifi'ni 2022'nin Nisan ayında Küresel Güvenlik İnisiyatifi izledi. Boao Asya Forumu'nda katılımcılara seslenen Xi, bunun nedenini şöyle açıklıyordu.
安全是发展的前提，人类是不可分割的安全共同体。
Ekonomik ilişkilerin sağlıklı yürüyebilmesi için güvenlik şart. Burada biz ekonomiyle güvenlik arasında çok önemli bir iletişimin olduğunu görüyoruz. Bu özellikle İpek Yolu ticareti çerçevesinde anlatılır. Güvenlik sağlandığı için ticaret yapıldı. Ticaretin yapılabilmesi için güvenliğin olması gerekir.
Çin'in barış içinde bir arada yaşamanın 5 ilkesiyle uyumlu olan Küresel Güvenlik İnisiyatifi, Xi'nin konuşmasından 10 ay sonra Şubat 2023'te Dışişleri Bakanlığı tarafından detaylandırıldı. 6 temel ilke, 20 öncelik ve 5 işbirliği platformundan oluşan Küresel Güvenlik İnisiyatifi'nin merkezinde güvenliğin bölünemezliği ilkesi yer alıyor.
我想那个习主席啊提出。
Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in ortaya koyduğu Küresel Güvenlik İnisiyatifi'nin zengin içerikleri var. En önemli ilke güvenliğin bölünmezliği ilkesidir. Bu ilkeyi şu açılardan anlayabiliriz. İlk olarak bir ülkenin güvenliği bölgedeki güvenlikten ayrılamaz. İkincisi, bir ülke güvenlik çıkarlarını korumak istiyorsa aynı zamanda gereken güvenlik yükümlülüklerini de üstlenmeli. Güvenlik çıkarları güvenlik yükümlülüklerinden ayrı düşünülemez. Üçüncüsü, güvenlik kalkınmadan ayrılamaz. Bir ülkenin kalkınması güvenli bir ortama dayanır. Dördüncüsü, genel güvenlik ve ortak güvenlik birliktedir. Beşincisi, bölgesel güvenlik küresel güvenlikten ayrı değildir. Dolayısıyla bir ülkenin bölgesel ve küresel güvenliğini göz ardı ederek sadece kendi güvenliğini dikkate alması doğru değil.
Blok siyaseti yerine güvenliğin bölünmezliği ilkesini öneren Çin'in bu tutumu, Ukrayna krizinin çözümüne dönük çabalarında merkezinde. Pekin yönetimi, Ukrayna krizinin yıl dönümünde yayınladığı bildiride, ülkelerin ya da ittifakların üçüncü tarafı hedef almaması gerektiğini vurguladı. Zira böylesi bir yönelim, karşı tarafın endişelerini tetikleyerek silahlanma yarışına neden olacak, yani güvenlik ikilemini beraberinde getirecekti. NATO'nun verilen sözlere karşın Rusya sınırlarına doğru defalarca kez genişlemesinin sonuçlarına uluslararası toplum bugün üzülerek tanıklık etmekte. Ukrayna krizinin siyasi çözümüne katkı sunmak isteyen Çin, konuya ilişkin teorik çerçeve çizmesinin yanı sıra pratik çözüm önerilerini de taraflara iletti. Pekin yönetiminin açıkladığı 12 maddelik yol haritasında nükleer silah senaryolarına son verilmesi, yaptırımlardan uzaklaşılması ve tahıl koridoru anlaşmasının desteklenmesi gibi teklifler yer alıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Nisan ayında Çin Cumhurbaşkanı Xi ile yaptığı görüşmeyi uzun ve anlamlı olarak nitelendirirken, Rusya lideri Putin'e göre Çin'in planı savaşı bitirebilir ancak Batı buna hazır değil. Çin yönetimi 2023 yılı boyunca Moskova ve Kiev'le temaslarına devam ederken, Küresel Güvenlik İnisiyatifi ilk kazanımını bir başka coğrafyada, Orta Doğu'da elde etti. 7 yıllık kesintinin ardından Suudi Arabistan ve İran Mart ayında bir araya gelerek ilişkileri yeniden tesis etme kararı aldı.
Olmaz denilen olmuş, ebediyen düşman kalacaklarına inanılan Tahran ve Riyad, binlerce kilometre uzaklıktaki Pekin'le el sıkışmıştı. Atılan imzalar uyarınca büyükelçilikler yeniden açılırken taraflar bölgesel barış içinde çalışacakları sözünü verdi. Riyad ve Tahran'la başlayan uzlaşı dalgasının şimdiden tüm bölgede hissedildiğini söylemek yanlış olmayacaktır. İran'ın 2023'te tam üye olduğu Şangay İşbirliği Örgütü'ne Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin diyalog partneri olarak katılması bölgede yeni bir güvenlik mimarisini beraberinde getirebilir. Peki nasıl oldu da Küresel Güvenlik İnisiyatifi Orta Doğu'da zeytin dallarının uzatılmasına yardım edebildi? Bu sorunun yanıtı bölge ülkelerinin çok kutuplu dünya koşullarına uygun yeni bir vizyon belirlemeleri ve Çin'in teşvik edici potansiyelinde saklı.
İran, Suudi Arabistan yakınlaşmasını başarması zaten Çin'in en büyük dış politika başarılarından biri olarak değerlendirildi. Bu özellikle önümüzdeki dönemde Orta Doğu'da ortaya çıkacak büyük ekonomik projelerde Çin'in sadece Afrika'da, Asya'da değil, Orta Doğu'da da etkin olacağının bir göstergesi olarak görüldü. Çünkü İran zaten Çin'in en önemli doğalgaz ve petrol satıcılarından biri. 400 milyar dolarlık bir ticari anlaşma yapıldı. Suudi Arabistan burada çok ilginç bir politika takip etti. Yemen'de İran'la çatışmasına rağmen Suudi Arabistan'ın önümüzdeki dönemde Orta Doğu'yu genelde kapsayacak olan yeni yatırımların, yeni ekonomik koridorların açılmasında İran ile bölgesel işbirliğinin, ki Körfez bu anlamda çok önemli, İran ve Suudi Arabistan'ın işbirliği yapması demek hem Körfez ülkelerinin tamamını hem de İran'ı çok daha ileri bir noktaya taşıyacaktır. Kiminle? Çin ile.
Çin'in bölge ülkeleriyle olan ilişkilerinde ekonomik boyutun çekiciliği uluslararası kurumlar tarafından da tespit ediliyor. Uluslararası Para Fonu'na göre 2019'da Avrupa Birliği'ni geride bırakarak bölgenin en büyük ticaret ortağı haline gelen Çin'in Arap dünyasıyla ticareti son 10 yılda %40 artış gösterdi. İran, Suudi Arabistan ve Mısır gibi ülkelerin Kuşak ve Yol ya da BRICS gibi platformlara olan ilgisi düşünüldüğünde taraflar arasındaki ekonomik bağların daha da derinleşeceği öngörülebilir. Çin, Arap dünyası arasındaki ticaret hacmi her ne kadar etkileyici olsa da Pekin yönetimi bölgeye sadece ekonomi gözlüğüyle bakmıyor. Çin için ilkesel tutum alınması gereken konuların başında tarihsel haksızlık olarak tanımladıkları Filistin meselesi geliyor.
Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, 2022'de ilki düzenlenen Çin-Arap Devletleri Zirvesi'nde bu ilkesel tutumu, bir halkın meşru hak ve çıkarları ticaretin konusu değildir sözleriyle özetliyordu. Çin lideri, Riyad'da yaptığı bu konuşmadan 7 ay sonra ağırladığı Filistin lideri Mahmud Abbas'la ilişkileri stratejik ortaklık seviyesine çıkarırken, Filistin sorununa da 3 maddelik çözüm önerisi sundu. Xi'nin önerisinin kalbinde başkenti Doğu Kudüs olan ve 1967 sınırlarını esas alan bağımsız Filistin devletinin kurulması yer alıyor. Filistin halkının evine dönebilmesi için iki devletli çözümün altını çizen Çin'e göre ilk adım silahların susmasından geçiyor. Çatışmaların durdurulması için 7 Ekim'den sonra bölgeye özel elçisini yollayan Çin, inisiyatif alarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni Filistin için bir araya getirdi. Oturuma başkanlık eden Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, barışın sınırı ateşkesin son kullanma tarihi yoktur ifadelerinden sonra 5 maddelik önerisini sıraladı. Ateşkesin kalıcı hale getirilmesi, sivillerin korunması, insani yardımların hızlanması, diplomatik çabaların güçlendirilmesi ve siyasi çözümün inşası. Filistin konulu BRICS zirvesinde Xi tarafından çerçevesi çizilen yol haritası Arap dünyası tarafından da takdirle karşılanıyor. Filistin turuna çıkan Arap ülkeleri Dışişleri Bakanlarının gezinin ilk durağı olarak Çin'i seçmesi bu nedenle tesadüf değil. Filistin sorunu çözülmeden Orta Doğu'da kalıcı barış ve istikrarın sağlanamayacağını vurgulayan Çin için konu, Küresel Güvenlik İnisiyatifi'nin vazgeçilmez başlıkları arasında. Buna karşın Suudi Arabistan ve İran normalleşmesinden farklı bir çabayı gerektireceği kesin.
觉得啊，中国呢一直
Çin de öteden beri Filistin-İsrail arasındaki barışçıl görüşmeleri ilerletmeyi Çin'in Orta Doğu'daki diplomatik çalışmalarının en önemli içeriklerinden biri olarak görüyor. Ancak Filistin ve İsrail arasındaki sorunun İran ve Suudi Arabistan arasındaki uzlaşma gibi kısa bir sürede çözülüp çözülmeyeceği başka bir açıdan değerlendirilmeli. Filistin-İsrail çatışmaları daha fazla ülke, bölge ve daha fazla tarafların çıkarlarıyla ilgili. Çin'in Filistin-İsrail sorununun çözümünü ilerletmek için harcadığı çabaların başında aslında uluslararası toplumun ortak ümidine de uygun olacak şekilde çok yönlü ve taraflı Filistin-İsrail sorunu için uluslararası konferans düzenlemekten geçiyor. Sorun kısa sürede çözülebilir mi? Bana kalırsa ilgili tarafların ortak katılımıyla uzun vadeli çaba harcanmalı. Bu sorunun hemen çözüleceği anlamına gelmiyor. Taraflar Orta Doğu'nun çekirdeğinde Filistin-İsrail çatışmasının çözümü olan barış sürecini ilerletmek için ortak çaba harcamalıdır.
Sadece Filistin değil, dünyanın dört bir yanındaki krizlerin çözümü için kısıtlı bir zamanda yoğun bir emek istendiğine şüphe yok. Roma bir günde kurulmadı. Ancak savaşlar yüzünden nice büyük uygarlıklara ev sahipliği yapan kentler kül olmaya devam ediyor.
Küresel Güvenlik İnisiyatifi acil barış talebine yanıt vermek, ihtilafları diplomasi masasında çözmek ve dahası yeni bir güvenlik mimarisi inşa etmek için yola çıktı. Bütüncül bir güvenlik yaklaşımını merkeze alan bu mimarinin kalbinde anlaşmazlıkların yönetilmesi, kader ortaklığı paydasının genişletilmesi yer alıyor. 2023 yılında kağıt üzerinde kalmayıp başarılarına tanık olduğumuz inisiyatif, başka bir yolun hala mümkün olduğunu gösterdi. 2024 yılı ise kınama ve yakınma kısır döngüsünden çıkıp, küresel güvenliği kalıcı ve kapsayıcı hale getirmek için uluslararası toplumu göreve çağırıyor.